Hobi olarak yapmaya başladığı doğal taş takılarını ev ekonomisine kazandıran 30 yaşındaki Emine Burcu Budak, yaşanan deprem sonrasında sosyete pazarında ürünlerinin satışını yapıyor. Amcası vesilesiyle doğal taş takıları üzerine girişimde bulunan Burcu Budak, vatandaşların talebi üzerine istenilen takıları hazırlıyor. Konuyla ilgili Aksu Haber'e konuşan Emine Burcu Budak, ev ekonomisine katkı sağlamak amacıyla girişimde bulunduğunu söyledi.
Ortalama 1-1,5 yıl arası oldu bu işi yapmaya başlayalı. O da şu şekilde gelişti. Evde oturuyordum. Kendimce eşime bir şeyler, hani evimize bir katkı olsun, ben de boş durmayayım diye bir şeyler yapmaya çalışıyordum. 20 yıldır da benim amcam işte takı işinde, doğal taş işindeydi. Ben de dedim ki yani neden olmasın, deneyelim. Önce kendi bana ufak ufak işler vermeye başladı. Onlarla bileklik yapmaya başladım. Ona gönderdim. Sonra onlar çok beğenildi. Arkasından onun arkadaşları bir şeyler istemeye başladı derken neden kendi işim olmasın dedim. Sonra alabileceğim taşlar neler diye bakmaya başladım, uğraştım. Onunla ilgili gerçek olması doğal taşlar da çok önemli. Ona çok özen gösterdim. Amcam da bu işin için olduğu için açıkçası onları bulmam biraz daha kolay oldu. Daha sonra zaten ufak ufak önce internet sitemde kendimce yapmaya başladım. Daha sonra neden dışarıda satmayayım dedim. Hepsi böyle ard arda geçti. Çok ufak bir tezgahım vardı. Yani <laughs> şu an mesela bana çok büyük geliyor. Küçük bir tezgahım vardı. Onda da ufaktan büyütmeye başlayınca kendime güvenim de gelmiş oldu hem. Hem de neden olmasın dediğim her şeyi yapmış olmanın verdiği bir gurur vardı. Kendimden hem gurur duydum. Bir tane çocuğum vardı mesela. O çocuğumun işte onun bir şeylerini karşılıyor olmak bana çok mutluluk verdi. Sonra da ufak ufak Maraş'ın da insanları sağ olsunlar çok ilgi gösterdiler. Çünkü benim yaptığım şey şu anda pazarda en azından şu an yok. Belki tabii ki Maraş'ta yapanlar vardır ama kişiye özel tasarımlar yapıyorum tamamen. Onların isteklerine göre doğal taşları, bileklikleri ayarlıyorum. Bu da insanlara hem kendilerini özel hissettiriyor hem de istedikleri şeyleri bulabilmiş oluyorlar. Hani internette şu anda mesela Maraş'ta deprem oldu. Bir süre internetten birçok şey buraya gelemedi ama gelip yanıma benden istedikleri her şeyi yaptım. Onlar sonra bana sarıldılar. Yani Maraş halkı beni çok sevdi diyebilirim. Çünkü istedikleri her şeyleri benim yanımda bulabildiler.
Konuşmasının devamında Budak, en çok tercih edilen doğal taş takılarını sıraladı.
Doğal taşlar tamamen bir şifa aracı olarak görüyorum. Zaten kendi çocuğumda ilk kullanarak başladım. İşte kehribar mesela şu an çok popüler olarak kullanılan bir doğal taş. Çocuğumun diş çıkarmasında kullandım. Gerçekten çok etkiliydi. Sonra ufak tefek yanımdaki insanlara da söyledim. Çünkü çocuklarda genelde diş çıkarma döneminde işte salyalar, gaz problemleri, nazar, çocuklarda böyle sorunlar oluyordu. Daha sonra da zaten ufak tefek hani ben de kendim getirmeye başladım ama bunları getirirken şöyle zorlukları çok yaşadık biz. Mesela gerçek olmasının zorluğunu çok yaşıyoruz. Alan kişileri de zaten buradan hep söylüyoruz. Sertifikasına muhakkak bakın. Normal kitapçıda bastırılan bir sertifika değil ama imzalı sertifikalara bakın diye.
Onları araştırırken ufak ufak zaten herkes kendince bir şeyleri buluyor. Örnek veriyorum, kaygılı bir insanın kullanması gereken taşlar, nazar için kullanılması gereken taşlar. Bunlara bakarken de hani batıl olmaması için işte çok araştırdık. Kendi kitapları var, şu an onları okuyorum. Hani insanlara verdiğim şey bilinsin diye. Kitaplarını da okudukça Kur'an'da geçtiğini de gördüm zaten. 5-6 tane taşın Kur'an'da geçtiğini de gördükten sonra tamamen artık kendimi bu işe bıraktım, öyle söyleyeyim. Onların özellikleriyle, buraya gelenlerle ona göre veriyoruz artık. Hani kişisel tasarım yapıyoruz, onlara göre veriyoruz. Mesela önceden kendim yüzük yapıyordum burada. Şu an mesela yüzüğe artık yetişemediğim için ufak tefek yüzükleri hazır getiriyorum. Kolyeler yapıyorum, bileklikler yapıyorum, çocuk bileklikleri. Artık telefon süslerine geçtim biraz. Hani bir yan olarak ek tamamladım. İnsanlar benden onlar da istemeye başladılar. Hani bu da kişiye özel tasarımını da yapar mısın diye. Ufaktan onlara da başladık. Yani tezgahımı gittikçe büyütüyorum onlarla birlikte. Kolye, bileklik, küpe yapıyorum.